Merhaba arkadaşlar. Bugün e, mutfağımda bazlama yapacağım. Burada beş bardak kadar unum var. Bunun bir kısmını koyalım şimdi. Ortasını açalım. iki su bardağı ılık suyum var. üç yemek kaşığı zeytinyağım var. iki tatlı kaşığı silme olarak tuzum var. Şöyle ununa koyayım. iki tatlı kaşığı şekerim var ve bir paket instant mayam var. Şimdi bunları karıştıralım. Yumuşak, güzel bir hamur yapacağız şimdi.
Şimdi toparladığımız hamuru kabımıza alacağız. Bir saat mayalanmaya bırakacağız. Ağzını iyice kapatalım, hava almasın. Evet, şimdi bunu mayalanmaya bırakalım. Bir saat beklettiğimiz hamuru açıyoruz. Tezgahımıza alacağız şimdi. Şöyle tezgahımıza biraz un koyalım. Şöyle havasını çıkaralım önce. Şimdi bunu sekiz eşit parçaya bölelim. Önce dörde bölelim. Şimdi her bezeyi unladığımız tezgahımızda merdane ile fazla ince olmayacak. Açtığımız hamurları Serdiğimiz bezin arasına şöyle koyacağız. Üstünü de örteceğiz. Kendi arasında ben ötekileri yapana kadar hepsi mayalanacak. Hamur. Hamurlarımın hepsini hazırladım. Şimdi pişmeye geçeceğiz. Pişirelim. Evet. Tavamızı ocağımıza aldık. Orta ısıda, çok açık olmasın, yanmasın. Şimdi başlıyoruz. Şimdi bir müddet dursun. Sık sık bir ön bir arka yapacağız. Böyle çevire çevire pişireceğiz. Kabarmaya başladı.
Bazı yerlerden hava çıkabilir. Elinizi yakmayın, dikkat edin. Şöyle bir kere daha çevireyim. Şimdi bunu şöyle bir kenara alayım. Şimdi ikinciyi atalım. Şimdi bunu da alalım.
Evet arkadaşlar, bazlamalarımız çıktı. Çok güzel oldu. Yumuşacık. Herkese yapması için tavsiye ediyorum. Herkese kolay gelsin. Afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı, beğeni yapmayı unutmayın. Çok güzel. Yumuşacık.